Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi yüreğinizden arkadaşlar geçirdiğiniz ne varsa, hani bugün neyi duymak istiyoruz, bizim canımızı sıkan nedir? Bununla alakalı niyetlenin. Ben kolektifin hayrına olsun diye, bütünün hayrına olsun diye pozitif bir enerjiyle tabii ki de niyetleniyorum. Hepimizin birbirinden bambaşka arkadaşlar maalesef hayat e, sınavımız diyoruz biz buna tabii ki de. E, hepimiz güzel şeyler duyalım, haberler alalım e, diyorum. Şimdi neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra e, bu şekilde artık bu arada e, videolarım fark ediyorsunuzdur. Sürekli izleyen arkadaşlarım, yeni katılan arkadaşlarım da oluyor her yeni bir gün. E, şey yapabilirsiniz. Dönüşlerinizi e, bekliyorum bu anlamda. Şimdi neyse halimiz o çıksın falımıza dedikten sonra böyle daha iyi görüyorum diye yorumlar aldım. Ben de bu, bu şekilde uygun görüyorum artık. Bakalım neler var günümüzde. Ceyhan'ın C'si ama yılan da gözü. Ne diyorsunuz? Bir C harfi var, bir de yılan gözü çıkmış. Şimdi burada iki kişi burada konuşuyor ama konuştuğunuz kişinin arkasında konuştuğu biri var. Hop, bu olayın sonrasında yine siz başka biriyle konuşuyorsunuz. Arada şurada C ve yılan gözü olan bir konu var. Biraz arı kovanı gibi de çıkıyor bu arada. Yani kafanızın karışık olduğu, ciddi anlamda mücadele edecek olduğunuzu söyleyebilirim. Buradaki sizsiniz, sizin karşınızda bu kişi ama bak arkasında biriyle daha iletişimde bu insan. Şimdi aynı şekilde burada yine sen bununla konuşurken karşındaki biriyle konuşmaktasın. Arada bu mesele durmakta. Şimdi bu konu her neyse şurada bir S harfini görüyor musunuz? Yani elimle çizsem de ben böyle S çizerim herhalde yani. O yüzden bir S harfi var. Ee, konuyla alakalı ama durumla alakalı da olabilir. Bu kişinin başlığı soy isimde olur. Hani soruluyor isim soy isim değil mi? Evet. <clears throat> Yani senin konu, konuştuğun şehirle de bile alakalı olabilir. Yani konunun başlığıdır bilmiyorum ama e, sen burada iki arada bir derede kaldığın bir durumdasın bir. E, burada bir S harfiyle alakalı S'yi gömmüşsün. Çok ummadığın bir şey yapmış belli ki. Kalp kırgınlığı yaşattı belki sana. Ya da zaten bizzat onunla alakalı bir konu bilmiyorum. Şimdi bir insan sana diyor ki bak şimdi arkadaşlar şöyle bir enerji aldım. Size şöyle tarif edeceğim. Hani bir insan elli yaşındadır ama annesi sağ ise yetmiş yaşında olsun annesi. E, hala kundakta bebesiymiş gibi bakar koskoca elli yaşındaki insana, adama ya da kadına. Anne için yavru yavrudur, hiçbir zaman büyümez. Yaşınız kaç olursa olsun. Şimdi burada diyor ki bak sizin bir mücadeleniz var ve bu sizi müthiş yormuş. Gerçek anlamda yormuş arkadaşlar. Hani böyle e, ciddi olarak sizin çok net yorulduğunuz bir süreçten bahsetmiş.
Ve birisi böyle e, kaplan olmuş, ne diyelim ona, kartal, uçmuş uçmuş kartal pençesiyle sizi oradan çıkartmak istiyor. Ve gerçek anlamda size fayda sağlamak isteyen bir insandan bahsediyoruz. Ama işte sizde aşağı doğru sürüklenen iki kişi var, bir araba var, bir yere gitmek istemişsiniz. Arabayla alakalı gidilebilir, gelinmiş olabilir. <clears throat> Niyetiniz bu ikili, her iki eşinizdir belki. Yani e, boşanmayı düşünüyorsunuz. Anneniz diyor ki üzülme evladım, sen yıpranma. <laughs> Yani olur mu anne, benim de bir evladım var, bir yuvam var. Özü iyi bir e, çeken kişinin niyeti iyi. Öyle de biriniz var ama yani öyle de benim annem arkamdadır, benim amcam arkamdadır dediğiniz de birisi var. Belki evlattır bu arada, bilmiyorum. Şimdi sizin hayatınızda bakın tekrara düşüyor olabilir ama sonuçta ben sizin kimin haksızlığa uğradığını bilemem. Mahkemeye verdin mi o kişi bilmiyorum. E, bu tartıştığın kişi eşin mi? Dolayısıyla boşanmayı mı düşünüyorsun bilmiyorum. Hani ben burada mantık yürüttüğümde sadece burada bir resmiyet düşüncesi var ama bunun haksızlıktan ibaret olduğunu da söylüyor. Hani dolayısıyla da sen burada düşüncelerin var ama e, maalesef e, şöyle söyleyeceğim size. Eğer bir mahkemeniz varsa sizin Kasım'ın sonundan önce haber gelmez diyor bu fincan bana. Şimdi ipe dizilmiş çok insanınız var. Çok saygınlığınız var. Yani e, mesela e, sülalenin e, psikoloğu sizsiniz. Ailenin iş çözümü sizsiniz. İş, iş çözen kişi sizsiniz. Hani ne olursa olsun annem babam yapar falan diyen kişisiniz siz. Yani e, siz o kişisiniz. Çözensiniz. Şimdi ipe dizmişsiniz burada. Kasaba koşmuşsunuz, manava yetmişsiniz, bakkalla. Yani arkadaş Mevlana mısın <laughs> diyor yani bu fal. Sen diyor herkese ne olursan ol gel dersen işte böyle mücadele edersin gibi bir sonuç var. E, şaka bir yana elbette ki e, vicdanen çok e, herkese yetmeye çalıştığınız bir döngüden geçmişsiniz. Joker eleman olmuşsunuz belki. İş yerinde soğanı da siz doğradınız, servis de siz yaptınız, bulaşığı da siz yıkadınız. Yani mutfağından sonuna, başlarının, başından sonuna bir şey var burada sizin hayatınızda. Şimdi kum saati var, zaman daraldı dediğiniz bir noktadayız. Ee, yani şöyle kum saatini çok merak ettim bu arada. Çok net bir kum saati ve bazı falları elimle çizsem çizerim, gerçekten böyle çizerim derim yani hatta. Şimdi sizin burada bu kum saatiyle alakalı ben ne zaman refah ereceğim demişsiniz. Yani ben şunu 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 halledeceğim, sonra bunu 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 çözeceğim. E peki ben ne zaman hani refah eriyorum? Ne zaman Halim, vaktim, maddi mülküm, param, huzurum yerine gelecek. Artık yoruldum. Bu uğraştan yoruldum. O zaman ben artık huzurlu olmak istiyorum dediğiniz bir döngüdesiniz. Arkadaşlar böyle bildiğiniz kaktüsler var ama ters duruyorlar. E, bu da o kaktüsle ilgili de şimdi bir kart seçmek istedim. Çünkü hayatınıza <laughs> zarar veren, kalp kırgınlığı yaratmış, beklemediğiniz sorularla, sorunlarla, yorumlarla ne gönlünün sindiği, ne kulağının duymaktan hoşlandığı, ne de gözünün gördüğü, yani üç konu, üç duyu organından resmen ruhuna, beynine, kalbine ciddi maddi manevi huzursuzluk var. Burada yara almışsın var. Kaktüs bir, iki, üç kişiler. Siz üç kişiden ciddi darbe aldınız desem doğru olur. Seviyormuşsunuz da bu arada. Yani kaktüs var ama kaktüslerin yanı başında da şey var. Ee, kalp çıkmış ya. İşte ne olursan ol gel Mevlana ruhunuz var ya, az önce bahsettiğim o ruh. E, bir yerde darbe almış yani bu ruh. E, kaktüs o yüzden dikenli malum. İşte hani kaktüs yani düz kaktüs. Daha bunun yorumu olmaz. E harfi sizde var olabilir. Bakın şimdi siz bu imza ile alakalı dedim ya, hani bir imza durumunuz olabilir arkadaşlar diye. Şu kart buracıkta duruyorsa ben bunu açarım. Çünkü şurada bir e, çok net el uzatacağı zaten aşikar. Çok tarotla fal çok net eş zamanlı. Enerjisel olarak çok uyumlanıyorlar birbirlerine. Çok seviyorum. Ee, umarım siz de memnun kalırsınız. Gerçekten bundan sonraki bakım şekli de bu e, tarotu da dahil edeceğim. Çok da keyif alıyorum ben de. Sizin de aldığınızı umuyorum. Yorumlardan anlaşılacaktır. Şimdi şöyle arkadaşlar, burada bir deniz anası var. Ee, yukarıya doğru süzülüyor. Bir hayal süzülüyor gibi çıkmış. Ee, şimdi sizin burada bir konuda karnınız net şişmiş. Yani aslında bu imza atılacak ya, hani hali hazırda e, bir imza atıldıktan sonra şuradaki deniz anasının yukarıya doğru süzüldüğünü görüyorsunuzdur siz de. Karnınız şişmiş, yutmuşsunuz, susmuşsunuz. İmza atılmış, artık burada bir tanıdığınızın şu iki kişiye ki kararsız kalıyorsunuz zaman zaman, bir tanıdığından gelen çıkış noktası var bu falda. Yani az önce de hani bir kartal var demiştik arkadaşlar. Şimdi ben e, bu kartalı tabii ki de şöyle değerlendiriyorum. E, neticede sizin tanıdığınız ve e, sizi seven bir insanın enerjisi o. Burada da aynı şey var. Tanıdığın birinin senin özellikle, bence senin sağında ve solunda da bu arada iki kişi var. Biri eşindir, biri evladındır, biri iş kararsızlığındır da, biri de işte eve mecburi olan, işte zorunlu olan e, sorumluluklarındır. Kafan zaten ikiye çıkmış. Bu geliyor diyor ki Bak, iyilik istiyorsan şunu yapacaksın. Bu nasihat neyse sizin zaten kafa karışıklığınız bitecek artık. Çünkü şurada Kasım sonu maksimum. Maksimum bir ay verdim burada bu arada. Kimisinin hayatında üç haftaya sonuç verecektir. İşte kimisi yirmi güne, kimisi otuz güne, neyse bu sizin için maksimum Kasım sonu diye yuvarladığım bir tarih. E, dolayısıyla siz Kasım'ın sonunda bazı sonuçlar aldığınız için o büyüğünüzü, o karın şişliğinizi bir indirin. Neden? Git konuş. Karnın niye şişiyor ya senin? Neden anlatmıyorsun ki insanlara? E, neden herkese Mevlana'sın? Burada amacın çocuğunun huzuru için, aile bütünlüğünü için huzurlu yerlere gitmek. Dalgalı sulardan, yeter artık dediğim mücadelelerden bitip arınıp gitmek arkadaşlar. Nitekim o kişiyi dinleyin o yüzden. Aralık ayında özellikle çok temiz bir mücadeleniz var. Size ait olan, kökü sizde olan bu bir miras bile olabilir bakın. Ya da mesela ne? Kökü sizde olan bir şeyden bahsediyor. Ya benim evladım, yani senle ben ayrılmış olabilirim ama neticede bu benim de evladım gibi düşünebilirsiniz. Benim de babam. Abinle küstün, abin diyor ki gelemezsin benim babamın yanına, ne? Benim de babamı falan gibi bir şey. Kökünün size ait olduğu bir şeyden bahsediyor. Hatta iki kişisiniz burada. E, bu iki kişi arkadaşlar, sağda biri solda biri, e, birisinin o kökü olan kişinin sizin ayaklarınıza kapandığı ve şey diyor, ne olur evladım affet abini. Hani öyle büyük konuştu, saçmaladı ama sen onu affet. Bir, e, bir affet durumu söz konusu arkadaşlar. Net, ben kökümü de aldım, senin ayaklarına kapanıyorum görseli çıkmış. Hani sıfır abartısız ayak kapanma hali görseli net var. E, dolayısıyla sizin burada size hata yaptığını düşündüğünüz kişileriniz olabilir. Hani affı olur mu ya, gelir mi bana, döner mi Buket Hanım? Bana büyük bir darbe verdi ama hani ayaklarıma şöyle kapansın istiyorum ben ya dediğiniz kiminizse. Kesinlikle evet, ben diyorum ki kapanır. Hani bu görsel Aralık sonu maksimum bu arada kapanmış olur diyor hatta. Şimdi şöyle çok net e, yukarıdan göremiyor olabilirsiniz ama şöyle pıt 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 damladı. Bu da sizin gözyaşlarınızın olduğunu, yani gönülden dilediğiniz şeylerinizin olduğunu hatta söyler bana. Şimdi arkadaşlar iş yerindeki güçlü oluşunuzu görüyorsunuzdur. E, burada bir e, şey var. Hani yüreğinizden geçirdiğiniz konu dersek bile tertemiz, pürüpak. O yüzden de diyebiliyorum ki size arkadaşlar, sizin iş hayatınızdaki rızık kapınız da açık, iş dileğiniz de açık. İşe girebilir miyim Buket Hanım? Ben işsiz kaldım. Evet, sen Aralık itibariyle bir yerde lidersin. Önünde açılmış beyaz bir perde var, sayfa var. Dileklerin temiz, niyetlerin temiz. İş hayatında ciddi anlamda Rahatlıyorsun. Ve lidersin. Tek elsin yani orada. O yüzden benim burada gördüğüm, siz burada bir zaferdesiniz. Yani burayı halletmişsiniz. Hanenin içi akıp gitmiş. Buradaki konuşmalar S harfi var burada. Yani önden giden arkadan da gelen tıntın birisi olarak çıkmışsınız. İnce uzun boylu biri önden gidiyor. Arkasından ona bağlı olan virgülle bağlı. Yani iniş çıkışınız varsa da boşanmaktan ziyade bu evlilik devam eder diyebilirim. Açıkçası şimdi iş hayatıyla alakalı sizin neyin kaygısı, bu yaşadıklarınız işle bağlantılıysa da burada zafer sizin ve önünüze doğacak güneş sizin. Sen boşu boşuna negatif düşüncelere kapılma, depresyon gibi yani o kadar negatif. E, bu anlamda kesinlikle işinle ilgili e, kendini kanıtlayacaksın diyebilirim. Kesinlikle temiz bu arada, kendinizi kanıtlar ispatlarsınız. Burada bir tekel durumu var. Yüreğinizin ortasındaki çatışmalar yaşadığınız, hani işte iki kişi, hatta benim babam gibi bir örnek vermiştim. Her kimse bununla alakalı da yine net bir erkekle bağlantılı konularınızı halletmiş ve içinizi rahatlatmış olacaksınız. Evliliğinizle alakalı baktığımda da arkadaşlar e, mücadeleye devam. Ne dedik? Önden gidiyor bir kişi, arkadan geliyor iki kişi. Mücadele ettiğiniz ya da tartışmalar varsa da, iniş çıkışlar varsa da mücadele ettiğiniz hayatınızın sonunda bir imparatoriçe kartı bebek müjdesidir bu arada. E, bolluk bereketten, dişilikten gelir. Yani bereketinin arttığı, sevginin, saygının, huzurun, mutluluğun pozitif olarak baktığınız bütün şeylerin bütünleşmesi olarak değerlendirebilirsiniz. Bu da ciddi anlamda hayatınızın güzel bir evresine ilerlersiniz. Nitekim de öyle. İnsanlar sadece boş konuşurlar, o kadar yani. Ben sadece görebildiğimi aktarmaya çalışıyorum. Öncelikle gerçekten dinlediğiniz, yorumlar kattığınız, cani gönülden gerçekten hani bekliyorum biliyor musunuz dediğiniz, sabah ve akşam resmen kaçırmayarak saate bekleyen arkadaşlarım var. Sadece yorumlardan ziyade özelden mesaj atan arkadaşlarım da var. O yüzden çok teşekkür etmek istiyorum her birinize tek tek arkadaşlar. E, sizlerin bu enerjisidir bana inanın ki e, devam etmemi sağlayan, yani iyi ki varsınız. O yüzden benim için burası benim için de çok çok kıymetli. Öncelikle onu söylemek isterim. Tabii ki de e, hepimizin derdi bambaşka. Yani hepimiz dertliyiz. Seninki bana, benimki sana uymuyor. O gün uymuyor. Bir şekilde ben dönüp dolaşıp senin aa ben onu biliyorum, ben de yaşadım aynısını dediğin şeyleri yaşıyor olabiliyoruz dönüşümlü resmen. İşte hayat sınavı diyoruz ona da. Sabır etmek lazım, umutsuz olmamak lazım. Kim ne yaptıysa da beddua gibi bir ağız alışkanlığından ziyade ilahi adalete teslim edin önerisinde bulunurum. Çünkü düşünün, her gün beddua edin. Her gün edin. Karşı taraf sizce sizin bedduanızdan sonra bir şey e, yaşıyor mu? Sonra biz şey diyoruz, ya bak o kadar negatif şeyler yapıyor ama Keyfi yerinde görüyor musun? Hayır efendim, o geçici bir zafer içerisinde olabilir. İlahi adalet evrende tecelli edecek. Sen ne yaşıyorsan e, pozitif kal, sabır et, er geç tecelli edecek. Yaşattığın çünkü yaşamadan göçmeyeceksin insanoğlu. Yani bu bizim aslında ana kuralımız ama e, keşke bilseler, idrak etseler de ona göre davransalar. O yüzden ya sabır, sağlığımız yerindeyse geçici atlatacağız, bitecek. Bu kesinlikle e, bu şekilde arkadaşlar. O yüzden bol sağlık diliyorum başta. Hastalarımıza bol şifa diliyorum başta. Geçecek, sabır etmelisin. Kapanmış sandığın kapılarının sana şerden ziyade hayırla sonuçlanacağını ancak yarın gösterecek. O yüzden ya sabır diyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın arkadaşlar ve hepiniz hoşça kalın.